Ya siz Somer enişteyle sürekli görüşüyorsunuz. Biz dünden beri arıyoruz arıyoruz açmıyor.
Ya bir şeyler yapın da buluşalım.
Şimdi sizleri söylemeden mi çağıracağız? Nasıl olacak?
Oğlum sinirlenmesin bize.
Allah Allah. Korktun mu?
Ne korkacağım kızım ya? Benlik bir durum yok. Enişte sizin enişte. Size kızar diye dedim ben.
Bir karşımıza çıksın da o göreceğiz kim kime kızıyor. Kime bakıyorsun kızım sen? Neye gülüyorsun?
Ne oldu? Zoruna mı gitti gülmem?
Bak yürü git, ben oynayamam seninle.
Ablam bar köşelerinde oynamış ya el alemin adamıyla.
Var ya ben seni dilini koparırım.
Derya. Derya.
Ne diyorsun sen be?
Derya.
Ya Hakan bırak. Ezerim ben seni.
Bırak bırak da essin bakalım. Bu defa okuldan atılır, ablasının yanında takılır.
Yettin ama sen. Kimse benim aileme laf edemez, ettirmem. Duydun mu? Duydun mu?
Dönüş, dönüş.
Bırak!
Dur ya bırak şunu, bırak. Özellikle yapıyor, sizi kışkırtmaya çalışıyor, görmüyor musun?
Serdar bırak beni. Bırak beni!
Ya götürsene sen de şunu, ne bekliyorsun?
Siz busunuz işte kızım, kavgacı pislikler.
Ben şunu kafasını patlatayım da beni Ayvalık'tan atsınlar. Var ya.
Derya.
Ya yürü gidelim, yürü yürü.
Derya.
Serdar!
Tamam ya yürüyün hadi, hadi.
Bırak! Bırak! Serdar bırak!
Ya bir sakin ol dönüş.
Ya bırak! Ya!
Konuş.
Gördük konuşmamızı.
Ya bırak diyorum ya bırak.
Bırak!
Tamam ya tamam okuldan çıktık artık sakin ol. Yeter. Allah Allah.
Ya bir izin vermediniz ki pataklayalım o kızı.
Ya Dönüş sen de mi ya lütfen?
Ben de Hakan, biz Derya ile böyleyiz. Beğenemedin mi?
Kızlar barut vallahi.
Canan da fena kaşındı ama.
Kimse benim ablama, aileme laf edemez.
Biliyorsunuz değil mi? Pamuk gibi kızı ne yaptınız?
Hakan, geliyor şimdi sana da bir tane.
Tamam ya sakin ol.
Dönüş. Sen de böyle kıvama gelmişken korksun bizden Somer enişte. Hakan ara hadi neredeymiş sor.
Hadi arayalım.
Hadi.
Tamam da çok sert yapmayın ayıp olur yani.
Ne ayıbı ya? Ablamı yalanla dolanla iftirayla bitirdiler. Somer abi de inandı hepsine.
Tamam ya sakin.
Ya bence inanmak değil. Adam sinirli. E biraz da üzüldü. Göremeyebilir bazı şeyleri. Biraz zaman verirsen anlayacaktır o da.
Anlaması için yüz yıl geçmesine gerek yok. Bir insan diğerine inanacaksa inanır. Her şeye rağmen inanır. Sevgi böyle bir şey. Anlaması için çaba harcamana gerek kalmamalı. Aşk böyle bir şey işte. Kimseye aldırmadan, hiç kimseyi dinlemeden ona inanmaktır.
Serdar, duydu mu bunları? Not al.
Not al. Unutursun ha.
Abi ne haber? Geçmiş olsun mu diyeyim, ne diyeyim bilemedim.
Sen iyi misin abi?
İyiyim. Kızlar?
Biz seninle konuşmaya geldik.
Peki, konuşalım.
Sen pek istekli değilsin ama mecbur dinleyeceksin.
Yalnız abi biraz dikkatli ol. İçlerinden panter çıkıyor.
Anlatın bakalım, sizi dinliyorum.
Enişte, ablam şu an yargısız infaza uğruyor.
Öyle mi diyorsun?
Ya sen ablamın seni ne kadar çok sevdiğini bilmiyor musun? Seni aldatacağını nasıl düşünebiliyorsun? Kas kafalı olmak erkekliğin ilk kuralı mı?
Derya'cığım istersen biz bu konuyu sizinle konuşmayalım. Ben sizi seviyorum. Kalbimizi kırmayalım birbirimizi.
Kır ya kır. Biz her şeyi göze aldık da geldik buraya. Ablam seni aldatmadı, aldatmaz. Bunu da kafanın bir kenarına yaz.
Bilmediğiniz şeyler var.
Neymiş söyle öğrenelim. Sen başkalarına mı inanıyorsun, sevdiğin kadına mı inanıyorsun enişte?
Bakın ben yazılanları geçtim. Ama gazetedeki fotoğraflar hoş değil. Siz de gördünüz.
Biz senin gördüğünü görmüyoruz çünkü ablama güveniyoruz.
Peki o zaman o adamın ne işi vardı orada? Ya da ablanızın ne işi vardı orada? Ya bu kadar tesadüf fazla değil mi sizce?
O kadarını da sen çöz artık. Demek ki yeterince kafa yormamışsın.
Enişte ablam seni çok seviyor. O öyle biri değil.
Baba.
Merhaba gençler.
Merhaba.
Kızlar, nasılsınız?
Fena değiliz. Teşekkürler.
Ablanız nasıl?
Nasıl olsun? Üzgün.
Anlıyorum. Ee, Somer bir iki dakika konuşabilir miyiz? Çok önemli.
Olur, geç yukarı geliyorum.
Görüşürüz.
Siz ne yapıyorsunuz? Kalıyor musunuz, gidiyor musunuz?
Ee, biz gidelim abi. Daha sonra yine geliriz.
Dönüş. Şey ben çantamı unuttum, hemen geliyorum.
Tamam.
Hoş geldin.
Dün haberi yapan gazeteciyle görüşmüşsün.
Evet, görüştüm. Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyorum.
Somer, yazı işleri müdürü beni aradı. Eğer engellemeseydim bunu da haber yapacaktı.
Oğlum bak biz bir yalanlama yayınladık. Sen böyle davranırsan nasıl olacak bu? Çok dikkat çekiyorsun.
Ya iyi de baba aklımı kaçıracağım. Benim orada ne olup bittiğini öğrenmem lazım. Birazdan o mekana gideceğim. Garsondan işletmecisine soracağım ne olup bittiğini.
Saçmalama Somer. O mekanın sahibi kim biliyor musun? O komalık ettiğin adamın kuzeni. Eğer oraya gidersen işler daha da büyüyecek Somer. Savaş çıkacak.
Ya çıkarsa çıksın.
Somer. Somer lütfen sen böyle davranırsan biz bu işin içinden nasıl sıyrılacağız oğlum? Türkan'ın adını o insanların gözünde nasıl aklayacağız? Sen oraya gidersen kendini ne duruma düşüreceksin? Bak, ne olur düşüncesiz bir hareket yapma. Tamam mı? Ben, ben araya birilerini sokacağım ve ne olup bittiğini öğreneceğim. Lütfen sakin ol. Lütfen.
Ay Derya, nerede kaldın kızım?
Hı. Ya Dönüş bir dur sen. Hakan, şu mekan var ya ablamın gittiği. Senin tanıdığın birileri vardı.
Evet var.
Ya bir baksana gidip konuşalım.
Tamam ayarlayayım.
Neye bulaşıyoruz biz anlamadım.
Ay Serdar sen de bu kadar korkak olma ya. Biraz cesur olun, atılgan olun. Bak Dönüş bile panter çıktı. Sen hala aşk ve gurur sayfalarında tek başına ata biniyorsun. Olmaz böyle Serdar. Yürü sen de hadi.
Vallahi haklı.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.